Aynen öyle dayı.
Armen'e ne oldu ya acaba?
Taksi maksi de koymamışlar ya. Bilmem ki valla. Gelecek de o ya onun şeyine ki ne ki?
Dur bir arayayım ya.
Araya dayı bak.
Aranıyor.
Ya dayı ben kimi arasam hiçbirinin telefonu çalmıyor herhalde.
Dur bakalım. Alo. Neredesin dayı?
Karakoldayım ne karakolda.
Karakoldaymış.
Vallahi.
Gel gel.
Ne olmuş lan, sıkıntısı varsa hemen bir bulalım gençler, çözelim, ben arayayım tanıdıkları.
Burada bir arkadaş var. Konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz kardeş.
Hücreye mi soktun telefonu?
Yok yok. Briefing yapıyorlar, ben de onları izliyorum.
<laughs> Tamam.
Nerede öldün sen ya?
Sadece.
Tamam dayı.
Metroda oğlum, metroya niye
Neymiş sıkıntısı?
5 dakikaya geliriz.
atlıyorsun amına koyayım? Metroya atlarsan bir zahmet cesedinde kaybolsun.
Bak burada kim var bak bak.
Metroya müdahaleye gelmesin bile oraya atla.
Kim var burada bak.
Bekle yani. Orada.
Selamun aleyküm kardeşim.
Neyse kapatıyorum.
Çek dayı şöyle bizi bir alem Gucci.